Konuşmamız gereken bir erzak muhabbeti var ama.
Evet.
Ee, şimdi bu oyunla ilgili sadece iki cümleyle alacağım. Semih ne diyorsun? Avantaj oyununa Barış'ı çıkarmadı. Kendisi çıktı. Avantaj oyununu kaybettiler. ikide bir yaptı bir günde. Barış ikide iki yaptı ve böyle bir söylemde bulunuyor Yasin. Nasıl yorumlayacaksın?
E, Evrim de söyledi zaten. E, Barış'ı oyuna çıkartmak bir tuzaktı dedi. Belki de tuzağa etti adamı. Değil mi? Yani girsin kaybetsin ki biz ona yüklenelim.
Bugün de tam tersi oldu.
Bugün tersi olunca işine gelmediği için kendisi ikide bir yaptı. Barış ikide iki yaptı.
Avantaj oyununu kaybettiler.
E, avantaj oyunu kaybettiler. Diyor ki ikide bir yapmak veya ikide iki yapmak önemli değil. Takımca kaybettik. İşine gelince takım, işine gelmeyince bedel ödeyeceksin. Yasin sen hangi bedeli ödeyeceksin? Bu tavırlarını ödüyorsun zaten. Bak S M S'te düştün yine. Kendisini sorgulaması gerekiyor.
Aynen. Bu kadar potansiyelli bir yarışmacının düşüşünü izliyoruz bence.
Ama, ama Yasin'in haklı olduğu konular şu. Konsey konuşmasında diyor ki sen abilik yapacağım dedin. Yok MasterChef'ten itici bir adamdın falan filan.
Ben de doğru diyorum.
Sen gideceğin, gideceğin takımın içerisinde arkadaşlık kuracağın adamlara bu tarz yaklaşarak yanlış yapıyorsun Barış.
Hakkını veriyorum orada.
Ama Barış'ın yanında Barış'a o kadar yanlışlar yapıldı ki Barış'ın yaptığı konuşmaları şu an bir anlam ifade etmiyor kimsenin nezdinde. Ama Barış, Barış'a kimse bir yanlış yapmasa, Barış bu konuşmaları normalde yapsa Barış bu oyları alamaz.
Aynen. İki yanlışı on beş yanlış gibi. Alamaz. Katılıyorum. Şu erzak muhabbetine gelelim. Ee, Barış şöyle anladım ben. Hani yanlışsam beni düzeltin. Barış adaya geldikten sonra bir erza vardı. Erza ile beraber geliyor ve Erza'na diyor ki arkadaşlar e, erzamı ortak yiyelim. Hani bunlar benim erzam ama biz ortak paylaşalım diyor. Ama Yasin orada müdahale ediyor. Diyor ki hayır, onun erzağını ona verin. Ben diyor bu adaya sadece yedirebilirim. Benim balığımı yiyebilir bu arkadaşlar. Başkası kimse bu adaya iyilik yapamaz, yediremez diye anladım ben. E, Murat abi sen nasıl anladın erzak muhabbetini? Bir yirmi dakika konuşuldu çünkü konseyde.
Ben e, yirmi dakika konuşuldu da toplasam bir dakikalık bir konu etmezdi yani. Ben onun için ne anladım, ne çok da kafayı yordum. Ee, yani konuşlar, konuşlar, konuşlar. Kimin haklı olduğu belli değil. Havada kaldı konu. Bana göre belirsiz bir şey yani. E, ortaya konan şeylerde bir belge yok. Birisi böyle oldu diyor, birisi böyle oldu diyor. Arkadan bizim şey Yunus Emre çıkıyor bir şey diyor. Bir, ha bir domates işte menemen filan falan <laughs> derken yani tam işin içinden ben çıkamadım açıkçası.
Bir domates muhabbeti bir şeyler. Semih sen nasıl yorumlayacaksın erzak muhabbetini?
Ee, bu erzak muhabbeti performansla alakalı bir durum değil, Survivor'daki sosyal hayatla alakalı bir durum. Ee, Survivor'da bu sosyal hayatta birine bağımlı e, Survivor'ını geçiren yarışmacı asla şampiyon olamaz. Bunu ben net söyleyeyim. Hiçbir zaman olamaz. Ee, bu balık sorunsalı ya da erzak sorunsalı her yıl bizim konuştuğumuz bir konu. Bunun yanına e, pirincin yanında, balığın yanında kokonat da ekleniyor zaman zaman. <laughs> Kokonatı sen mi topladın, ben mi topladım, senin kokonatın, benim kokonatım.
Aklı başında bir Survivor yarışmacısı bu işlere hiç girmez. Balık mı? Bende bu meziyet yok mu? Ben balık tutamıyor muyum? Ben öleceğimi bilsem o balıktan yemem ki bu muhabbetlerin içine çekilmemek için. Çünkü bu muhabbetlerde yara alırsın. Belki karşındaki kişi çok iyi niyetli sana balık tutuyor, seni e, beslemek istiyor. Ama sonra o gelir e, bir yerde çıkar. Çıkıyor. Herkes kullanıyor bunu. Kullanmayan birini gördük mü şimdiye kadar? O balık, o erzak her zaman ortaya çıkar. Ben tuttum, ben yaptım, ben doyurdum sizi, yemeği ben yapıyorum. Ben, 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 ben. Yasin'in etrafında öyle benler var ki o benlerden kurtulması gerekiyor. Yasin arkadaşım, madem sen Barış'ın erzağını yapmak istemiyorsun, adamın erzağından alerji duyuyorsun, o zaman Evrim'e de talimat verme. Bırak ne yaparlarsa yapsınlar, ben yapmayacağım de, çekil kenara.
Ya Yasin, Yasin başka takım arkadaşlarının adına da konuşmuş olmuyor mu? Yani Cemalcan'ın orada belki hakkı var.
Konuşuyor işte, tamam.
Hani Cemalcan yiyecek belki onu.
Evet.
Veya Nisa yiyecek mesela onu. Veya Barış e, vermiş bütün arkadaşlarına. Niye Yasin ona karışıyor? Bu kadar söz sahibi mi?
Ama kusura bakma Sayın İhsan Tarkan, o arkadaşlar da ona o yetkiyi vermiş.
Vermişler, evet, katılıyorum.
Konuşuyor Yasin onların adına.
Toparlıyoruz. Murat abi şimdi çok konumuz var. Özellikle sen Evrim'in açıklamaları ama yok, vaktimiz yok.
Evrimi konuşalım biraz. He. Öyle mi?
Ee, şimdi sevgili Furkan muhtemelen yarın da dinlenecek ve yarın Sema da gelecek. Yarınki bölüm de evet çok dolu dolu bir bölüm ama ben özellikle sen çok istediğin için Evrim'in açıklamalarını yarın konuşalım istiyorum ama üstün körü bir geç istersen çünkü son dakikamız.
Son dakikamız.
Evet abi.
O zaman son dakikaya sığmaz.
Sığmaz abi.
Yarın konu.
Evet.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Ee, şimdi e, Evrim üçüncü. Evrimde bir gelişme var. Yani yükselmiş ve her an ilk ikiye de girebilir.
Yükselmiş.
Yani öyle de bir durum var.
Yasin'in, Arda'nın, Nisa'nın hepsinin önüne geçmiş.
Bravo, bravo Evrim. Ama e, Evrim'e ağır sözler var. Gizem ve Nisa'dan ağır sözler var. Tabii ki bu ağır sözleri e, şu anda söyleyemeyeceğiz. Vaktimiz kalmadı.
Ve Evrim'in de açıklamaları var.
Efendim?
Ağır, ağır bir şekilde Evrim'in de açıklamaları.
Evrim'in de açıklamaları var. Ama bir dakikaya sığacak gibi değil. Bu yüzden de
Yalkın ne diyorsun?
Şunu da konuşalım yarın.
eğer varsa süremiz konuşayım.
Bir iki dakika. Bir iki dakikamız varmış. Semih senin.
Ben onu konuşmak istemiyorum. Ben başka bir konum var benim.
O zaman ben konuşayım.
Murat abi konuşsun onu.
Tamam abi, bir dakika sen
Tamam.
Bir dakikada
konuş, bir dakika sen konuş.
Şimdi Gizem, Gizem diyor ki bak üçüncü olan evrimde yükselme var.
Herkes içine kalan konuyu konuş.
Halk evrimi şu anda benimsemiş, tutmuş üçüncü. Gizem diyor ki böyle bir insan görmedim. Midem bulanıyor. Tahammül edemiyorum, sesini duymak istemiyorum diyor. Nisa da diyor ki inşallah evrim gider buradan. Gitsin, dayanamayacağım, nefes alamıyorum yanında diyor. Ama bu sözleri söylüyorlar ama evrim demek ki halk onların bu sözlerine fazla itibar etmiyor. Evrimi halk şu anda tutuyor. Demek ki evrimle ilgili bu tarz konuşmaları bana göre yanlış. Evrim de diyor ki takımda yalakalar var. Ardahan, Burak ve Cemalcan'ı bu yalakalar içine alıyor. Sonra Cemalcan için tam bir bukalemun diyor. Çok fena. Onu da yollayacağım diyor Evrim.
Büyük.
Ortalık fena karışmış.
Büyük, büyük konuşmuş. Evet Semih, senin takıldığın şey.
Şimdi, şimdi o, o, onu söyleyeceğim de. Bunun sebebi, Gizem'in konuşma sebebi çok net. Survivor'da her zaman şu klasiktir. Kadınlar kadınları rakip görür, erkekler erkekleri. E burada da e, Gizem'in bu e, çıkış yapmasının sebebi Olası bir potada yani evrim
Bir sonraki, bir sonraki pota muhtemelen kadın potası olur.
kendini evrim rakip görüyor yani. O yüzden onun hakkında fikir geliştiriyor. Benim söylemek istediğim, günlerce konuşmamız gerekiyordu. Ee, çok sert konular olduğu için kaynadı. Ama adada konuşuluyor bir iki üç gündür. O da şu: Barış kendini alkışlattı arkadaşlarına. Sonra da gelip bir röportaj verdi. Dedi ki beni alkışlamak istediler dedi. Şimdi burada bir tutarsızlık var. Bunu aydınlığa kavuşturmamız gerekiyor. Yasin de bunu söylüyor.
Yarın, yarın o konuyu konuşalım.
Biliyorsun konunun nasıl...
Evet, çok net biliyorum. Bununla ilgili de çok mesaj alıyorum. Barış'ı eleştirmek, e, eleştirmek istemiyor musunuz? Böyle bir durum var diye. Ama onunla ilgili de çeşitli videolar var. Bence yarın bu konunun da üstüne eğilelim.
Tamam.